Ayaz, antrenmana gidiyoruz. Sisli bir sabah. Acayip sis var ama Ayaz, bu ne ya? Bir bakalım artık sahanın durumuna falan. Yani çok oynanmayacak gibiyse bugününü iptal ederiz. Oynayacak gibiysek de bir saat antrenmanımızı yaparız ha, ne diyorsun? Ama acayip sis var. Nasıl, enerji yüksek mi?
Evet.
Normalde senin bugün dinlenmen lazımdı. Dün sen maç yaptın. Evvelsi gün antrenmanın vardı. Bugün senin dinlenmen lazımdı ama sen ben dinlenmeyeceğim, antrenmana devam dedin değil mi? Hadi bakalım.
İnşallah açıktır.
Normalde açık olması lazım. Baksana pazarda kurulmuş. Evet. Haydi gönder gelsin. Hop. Ah be.
Baba, takmasın.
Takmayacağım mı? Ver. Ama iyi olurdu onu taksaydın ya. Üşütmezdi seni. Haydi. Geliyor. Bravo. Hop. Ah. Yedik golü be. Haydi sıra bende.
Allez, gros bisous.
Geliyor. Güzel. Ayaz, nasıl gidiyor?
İyi.
Ha? Bayağı yorulduk ha? Vallahi terlemişim bayağı ha. Ha? Hadi penaltılardan sonra şut çalışmasına geçelim ha. Tamam. Haydi. Hadi geliyor. Bravo. Gönder. Geliyor.
Bravo.
Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğümde hiç de adil değil ki. Sen nesin, kimsin? Sal yaralı balıkları gitsin. Misin artık çok gergin. İster istemez her şeyim sende rehin. Ne yanlış bir karar masası, sen ne kötü bir hakimsin.
Geliyor. Bravo.
Bu ne zor bir dosya, sen ne kolay bir kararsın. Senden gün içimden ayrılık şarkıları bestelerim. Ve yolum beni arayan orada bulur. Sözün bittiği yerde bekliyorum. Senin şakaklarına sanki sen bir avcı, bense infilak eden keklik.
Koş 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 koş.
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Senin bildiğin o dipsiz kuyu, defol git şimdi rahat uyu.
Ayaz, nasıl gidiyor?
Ya yanınla bugün arasında farklılık?
Buldun mu? Ha? Hadi bakalım.
Sensiz yerim yurdum yokmuş gibi Herkes olmadan ne işe yarar en güzel.
Hazır mısın? Mısın?